Değerli takipçiler, evinizdeki mutfakta gizli bir elektrik süpürgesi var. Buzdolabının arkası neden ısınır? Gelin bakın görün. Evinizdeki bütün saç kıllarını ne yapıyor? Bakın gördüğünüz gibi saç kıllarını gördünüz mü? Bu elektrik süpürgesi gibi fan döndükçe dolabın arkasına gördüğünüz gibi her şeyi topluyor. Bu buzdolabınızın arkası, dolabınızın arkasını 6 ayda bir eğer bu şekil temizlemezseniz buradaki dolabınızın motoru yanar. Yaklaşık 2000 TL, 2500 TL fiyat çıkar. Eğer paranız çoksa bu videoyu zaten izlemenize gerek kalmayacak. Oğlum at yenisini, getir yenisini diyeceksiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet, bakım olmuş hali. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl ve artık motorun yanma ömrü uzadı. Hoşça kalın.